Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu 2023 yeni yılda ilk ayında, yani Ocak ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olur. Sevgili ikizler, kartlarımı karıştırırken de kanalıma ilk defa izleyenler için hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız gelecek olan sevinirim. Ve zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet canlarım, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamda buna ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım sevgili ikizler, sizlere Ocak ayında neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Değneklerin dokuzlusu, korku var üstünüzde. Yaşadıklarınıza dair, geçmişte yaşadıklarınıza dair endişeleriniz, korkularınız var. Savunmaya geçmişsiniz ama diyor ki kart, bu kadar savunmaya geçmeye gerek yok. Yaşadıklarını bir daha yaşamayacaksın. Niyetinizle alakalı. Yani niyetiniz her neyse, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Yani o yüzden aynısını yaşamayacaksın diyor. Ve aşk kartı çıktı sevgili ikizler. Bir karar aşamasındasınız. Bir yol ayrımı da olabilir. Bu bekarsanız aşk da olabilir. Karşınıza ruh eşiniz çıkma ihtimali var. Böyle birini bulabilirsiniz. Ama başka bir konuysa vereceğiniz karar mutlaka olumlu olacak. Bu sağlıkta da bir sorun varsa düzelecek diyor. Şifalanacaksınız. Çünkü iyi bir kart.
Ve uyanış kartı var. Diriliş. Bakın İsrafil üflüyor ve bütün ölüler diriliyor. Mahkeme kartı, uyanış, diriliş, farkındalığınız artıyor. Yepyeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Değişim var. Bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Ve kılıçların dörtlüsü. Bu bugün çok çıktı. 3 burca da çıktı. Yatak kartı, kılıçların dörtlüsü. Sizi belki de dinlenmeniz konusunda uyarıyor. Kendinize zaman ayırın diyor. Biraz dinlenin, stresten uzak durun. Eğer sağlık sorununuz varsa bir bekleme, dinlenme dönemi, tedavi olma dönemi de olabilir. Eğer değilse de belki de beklediğiniz bir şeyler var. Bayağı bir zamandır beklemişsiniz. Zamanı geliyor, olacak diyor. Ya da hani belki yakınlarınızdan birinin sağlık sorunu duyabilirsiniz. Ve bakın güzel bir fırsat çabuk olacak. Para prensi. Aniden karşınıza bir fırsat çıkabilir. Bu fırsat tabii ki niyetinizle alakalı. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse. Ama bakın gerçekten uykuya ihtiyacınız varmış. Kılıçların dokuzlusu uykusuz gecelerden bahsediyor. Endişeden, korkudan, kaygıdan ki üstte de değneklerin dokuzlusu, bir hayli stres yaşıyorsunuz niyetinizle alakalı ama diyor ki bunlara gerek yok. Sadece hedefine odaklan, yapmak istediğin şey üzerine odaklan, sıkıntılarını meleklerine bırak. Ve kılıçların yedilisi bir kaçış dönemi. Belki birkaç gün kendinize zaman ayırmak istiyorsunuz, dinlenmek istiyorsunuz. Ya da birilerinin sizden kaçtığını düşünüyorsunuz. Çünkü aşk kartının altına düştü. Belki hayatınızdaki insanın size kaçamak davrandığını düşünüyorsunuz. Bekarlarda. Ya da işte dediğim gibi siz olduğunuz yerden memnun değilsiniz. İşinizi, yaşadığınız yeri, belki kariyerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Ve Kılıçların Kralı, bu sizin kartınız. Evet, bakalım şimdi. Evet, gelen bir aramayla videoyu kesmek zorunda kaldım. Ve bu sizin kartınız demiştim. Siz hava burcusunuz. Duygudan çok mantık çalıştırıyorsunuz. Bir şeye soğuk bakıyorsunuz da olma ihtimali var. Gitmek istiyorsunuz, bir şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz. Böyle bir enerji. Ve tılsımların altılısı, para altılısı, bir yardım, maddi ya da manevi bir yardım. Belki bir hastanız var, ona yardım ediyorsunuz, edebilirsiniz. Ya da siz rahatsızsınız, bir yardım alabilirsiniz. Yani böyle şeyler de söz konusu. Bir yardım var burada. Ya maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik anda karşılanacak. Öğrenciyseniz belki ailenizden yardım alacaksınız ya da burs çıkacak diyelim. Bu maddi ya da manevi bir yardım da olabilir. Ve beklediğiniz bir haber var. Bakın değneklerin ikilisi, bir konuda bir adım atmışsınız ya da bir beklentiniz var. Haberiniz iyi gelecek diyor. Beklediğiniz haber mutlaka gelecek. Çünkü bakın orada da para prensi. Yani haber hızlıca geliyor. Sevgili ikizler. Evet, bakın araba kartı çıktı. Korkularınız ya bir iş değişikliği ya bir ilişki, yeni bir ilişki ya da taşınma konusunda bir sorununuz varsa ya da eğitimle alakalı. Ne demiştim? Korkmana gerek yok. Aynı şeyleri yaşamayacaksın. Başarı görünüyor çünkü araba kartı bir yerde de başarılıdır. Başarıdır yani. Güzel bir başarı kazanacaksınız. Belki sınava gireceksiniz. Sınavın sonucunu merak ediyorsunuz. Kazanacaksınız diyor. Başarınız onaylanacak başkaları tarafından. Ve değnek beşlisi, kafanız çok karışık. Aşk kartının üstüne denk geldi. Belki ilişki konusunda kafanız karışık, belki iş, belki kariyer dediğim gibi, belki de sağlık ama diyor ki başkalarının çözebileceğin bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur ve sabırlı ol biraz.
Ve sezgisel olarak uyanış çıktı. Kupa şövalyesi sezgidir. Sezgilerle alakalı sezgileriniz yükseliyor sevgili ikizler. Öyle bir döneme giriyorsunuz. Büyük bir uyanış yaşayacaksınız belki spiritüel olarak. Rüyalarınız çoğalacak, alacağınız işaretler çoğalacak eminim. Çünkü uyanış kartı onu ifade ediyor. Değişim var, yeni bir hayat var önünüzde. Belki de size yolunuzu aydınlatacak haberler, ışıklar alacaksınız. Ve dualarınız var. Bakın, dua ediyorsunuz bir şey için. Dualarınız kabul olmuş. Mutlaka karşılığı var. Beklenilen her neyse gerçekleşecek. Allah size yardım edecek diyor. Ve hızlı hızlı haberleriniz var. Bakın değnek sekizlisi. Ani gelişen olaylar, hızlı gelen haberler. Hayatınızda bir şeyler hızlanıyor. Bakın güzel güzel haberler alacaksınız. Niyetinizle alakalı. Evet, endişeniz var. Belki borçlarınız var. Ödemekte zorlanıyorsunuz. Paranız yetmiyor. Burada tılsımların beşlisi var. Ya işte parada ya da ilişkide kriz söz konusu, maddi ya da manevi diyelim. Bundan dolayı çok huzursuzluk yaşıyorsunuz. Ama diyor ki yardım çok yakınında. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Ve para şövalyesi, güzel bir fırsat karşınıza çıkacak. Ya bir iş fırsatı ya bir insan ilişki olarak da. Belki de daha önce kaçırdığınız bir fırsat da olabilir iş bakımından ya da sizden kaçan biri de olabilir. Karşınıza yeniden bir fırsat çıkacak. Böyle bir insandan da yardım alabilirsiniz. Bakın öyle gidiyor. Bu bir işse çok sağlam bir iş, ilişki ise de çok iyi bir ilişki. Ve evet, hayatınız dengeleniyor artık. Sevgili ikizler, hayatınıza denge geliyor. Şifalanıyorsunuz yani. Bundan sonra çok daha iyi olacak her şey. Sağlıkta da, işte de, kariyerde de, eğitimde de, yani sizi yoran, üzen her ne sorununuz varsa mutlaka şifalanıyor. Ve bir başlangıç, Tılsımların sekizlisi, bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. Bir eğitime başlayabilirsiniz. Belki bir kursa gitmeniz gerekecek. Bunun için de yardım alacaksınız. Belki maddi, belki manevi bir yardım söz konusu. Bir ilişki de olabilir. Yeni bir ilişkiye de başlıyorsunuz. Olma ihtimali var. Ve bakın ilahiden bir el uzanıyor size, tılsımların ası, mucizevi bir kapınız açılıyor. Ve bu kapı sizi mutlaka ve mutlaka selamete çıkarıyor sevgili ikizler. Konunuzla alakalı her neyse niyetiniz, mutlaka selamete çıkıyorsunuz. Beklenmedik anda açılacak bir kapı bu. Eğer maddi ise çok yüksek gelir, önünüze çok güzel şeyler gelecek. Manevi ise de mutlaka huzur bulacaksınız, selamete çıkacaksınız diyeceğim. Ve bakalım kehanet kartına ve kehanet kartımız ne diyor? Aşk diyor, aşk. Hayatınıza aşk girecek. Bekarlar, hadi bakalım. Görelim. Sevgili ikizler, demek ki karar vermeniz gerekiyor. Bir an önce karar verin. Bu kararsızlıktan vazgeçin. Hayatınızın aşkını bulacaksınız. Ocak ayında. Ve oho, işte ne demiştim? Aşk. Kalp tutan kadın. <laughs> Kartta nerelere gitti? Evet canlarım. Aşk oluyorsunuz. Hayatınızın aşkı geliyor. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezsiniz. Gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok memnun olurum. Evet, yeni yılda hepinize huzur, sağlık, bol para, şans diliyorum. Mutluluk diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.